Tarihin gölgelerinde efsaneler doğdu. Ay ışığının aydınlattığı bir ormanın derinliklerinde Osmanlı delileri gölgeler gibi hareket eder. Korkutucu zırhları, parıldayan kılıçları ve mızraklarıyla bir düşman karakoluna yaklaşırlar. Yüksekte, dağlarda da liderleri saldırı işaretini verir. Saldırı hızlı ve ölümcüldür. Sessiz ama vahşi bir şekilde iz bırakmadan kaybolurlar. Geride sadece cesaretlerinin yankıları kalır. Unutmayın. Deliler her zaman izliyor. Kılıçlar havada parıldar, mızraklar hedefe saplanır. Deliler düşmanları şaşkına çevirir. Her hamleleri ölümcül bir dans gibidir. Bir patlama sesi yankılanır, karakol alevler içinde kalır. Deliler dumanın arasından geçerek gölgeler gibi kaybolurlar. Geride sadece cesaretlerinin yankıları kalır. Unutmayın, deliler her zaman izliyor.